Kekimiz için ilk önce tavamızın içerisine 125 gram tereyağımızı aldık, eritiyoruz. Tereyağımızı eritirken dikkat edelim, yakmayalım. Sadece eriyecek. Daha sonra çikolatasını ekleyeceğim. Şimdi çikolatasını ekliyorum. Ben yarı yarıya kullandım. Yani yarı bitter, yarı sütlü çikolata şeklinde. Ama siz isterseniz damak tadınıza göre sadece bitter veya sütlü olarak kullanabilirsiniz. Bu şekilde çikolatamızı eritiyoruz. Evet, çikolatamızı erittik. Bu şekilde bir kenarda ılımaya bırakıyoruz. Geçelim hemen yumurtamızla şekerimizi çırpmaya. 3 adet yumurtamız var. Üzerine bir su bardağından bir parmak eksik şekerimizi ekliyoruz. Üzerine vanilya. Bu şekilde mikserimizle köpürene kadar çırpıyoruz. Yumurtamızı şekerle birlikte köpürene kadar çırptık. Hemen üzerine çikolatamızı ve tereyağımızı karışık sosumuzu ilave ediyoruz. Tamam, bu şekilde yeterlidir. Üzerine hemen 3 yemek kaşığı kadar cevizimizi ekliyoruz. Mikserimizi bıraktık. Hemen spatulamızla bu şekilde karıştırıyoruz cevizimizi. Bir su bardağı unumuzu eleğimize alarak eliyoruz. Evet, spatulamızla unumuzu bu şekilde karıştırıyoruz. Burada mikser kesinlikle kullanmıyoruz. Bu şekilde kek harcımız tamamdır. Hemen borcam tepsime alacağım. Evet, bu şekilde bir borcam tepsim var. Yağlı kağıdımı yıkadım. Sıktım suyunu. Bu şekilde tepsimin içerisine aldım. Hemen kekimi tepsimin içerisine alıyorum. Evet, kekimizi bu şekilde aldık. Üzerini düzeltiyoruz. Evet, düzelttikten sonra spatula ile üzerine ben meyve olarak vişne ve ahududu kullanacağım. Dolabımda bunlar vardı. Böyle bu şekilde örüntü şeklinde gitmek istiyorum. Evet, bu şekilde önceden ısıtılmış 175 derecede 20 dakika pişiriyoruz. Evet, brownie'miz pişti. İyice soğudu. Şimdi kesmeye geçebiliriz.